To line what we plead will be a faithful and decree where a man will not retreat from.
Yapalım. Abi ben her seferinde cihazları böyle alıp taşıdığım için şeyleri karıştırıyoruz. Başka ne istiyordu? Exochip, tungsten karbon, çelik. Çelik nasıl yapılıyor lan? Kanka çeliğin yapımını açtık mı? Demir ve karbon. Demir. Demir. Oğlum her şeyimiz var lan neredeyse. Yakıt olarak da argon istiyor. Argonumuz nerede? Bitti mi?
Olmayabilir. Çelik yapmadık hiç.
Olmayabilir değil. Argon getirmiştim ya oğlum ben başka gezegenden.
Metan getirdim.
Metan mı getirdim? Argonumuz hiç yok o zaman kanka.
Aha.
Ben argona gideyim mi o zaman?
Hı hı.
Argon toplayıp ama o enerji götürmem lazım yanımda.
Evet. Şöyle yap. Biraz kömür götür. Bir tane reaktör şeyler, jeneratörler var ya orada, kömür jeneratörler. Onlardan bir tanesini çarp. Bir de arabaya şey koy direkt. Onları koy. Arabada direkt çalıştır.
Arabayı nasıl götüreceğim lan oraya ben?
Arabanın enerjisi rokette. Büyük rokette. Takılıyor ya büyük rokete.
Büyük roket bir şeye takılmıyor ama enerji vermiyor.
Yok bak. Büyük rokete atmosferi tak. Altına da bir boşluk kalıyor. Boşluğa da şey tak. Ee,
Direkt şunu götüreyim kanka.
bak, neyi? Onu götüremiyorum.
Açmasaydım götürürdüm.
Ya o da enerji tüketir de ana gerek yok. Aga bak al şunu. Bekle. Dur geliyorum ben.
Bunu yere kitleme yok mu? Uçmaz inşallah.
Bak, bunu koydun ya şuraya.
Oğlum ondan var ya orada.
O gezegende var mı ki?
Var var. Bunu geri al. Nerede bunun yeri?
<clears throat> Yerim vardı mı nasıl olsa? Aynen. Yerim bol. Büyük platform B yaparım. Şey lazım bir de yanıma. Gaz depoladığımız arkadaş nerede? Şu varlığı. Orada mı? Bahadır bekleyeyim ben. Onu nereye koydum? Oradan bıraktık. Gaz için yok. Varlak olması lazım onun bir tık daha ya. Bunun üzerine bakayım bir. Bunun üzerinde yok. Poligona çevirdiler amına koyayım memleketi. Yok yok. Büyük ihtimalle orada o. 3 taneydi. Sağındakiydi diye hatırlıyorum. O zaman bana elveda. İlk başta gidince oraya bir pist kuracağız. Artorax mıydı? Arrox, Arax mıydı? Arotax mıydı? Neydi gezegen? Hangisi? Gideceğiz. Evet. Ne görüyoruz? Atrox. Helyum, metal, nitrojen, sülfür. Argon yokmuş ki oğlum burada. Argon Venesia'daymış. Novus'ta. Geri dön gezegene. Grafit. Dur. Yere attığım malzemeler var ya. Gel gel. Bir tane paketleyiciyle onu paketlerim. Neredesin? Platform patladı falan. <clears throat> Okey. Bu arkadaş hazır. Karbon aldım mı yanıma? <clears throat> Hı hı. Karbon alacak yerim yok. Bunları at. Ne işim var bunlarla benim? Ne kadar malzeme taşıyorum durduk yere. Orta depolama okey. Orta depolama 2 yer tutuyor. Arkadaş da 2 yer tutuyor. Değil mi? Bakayım. Evet, 2 yer tutuyor. Bunu kurduktan sonra orta depolama 23 fırlatma yapabiliyor da. Kapattık. Argon için gitmemiz gereken gezegeni de üzerine mouse'u getirince de görebiliyormuşuz. Şuydu değil mi? Hidrojen, argon, nitrojen. Evet, şu gezegen. Hidrojen bekle beni. Özür, argon. Argon. Büyük parsel için argon ihtiyacımız var. Lan iniş yeri yok mu? Allah, indim bir yere de. Çok acayip. Oha, dibine indim direkt. Nice. Argon. Sonsuza dek. Topla. Ama ne kadar sonsuza dek? O kadar sonsuza dek.
Evet.
Ne oldu kanka?
Olmadı. Geldim.
20B gerekiyor. 9B üretiyor. İdare ediyor. Kanka.
Oğlum kaç tane şey istedin lan?
Ne?
Ne istedin sen bundan?
Kanka yanlışlıkla çinko malzemesi istemişim ya.
Çinko.
Varmış elimizde, görmemişim.
Peki bir şey soracağım. İki kere mi istedin?
He işte. Titanyum buldum kanka. İndim gezegende de şeye indim direkt.
İyi getir.
Gezegenin üzerindeki şeye inmişim direkt. Onun adı ne? Merkez var ya, merkeze inmişim.
Hmm.
Kubbelerden birine inmişim işte.
Bize bok gibi demir lazım ya şu anda.
Demir mi?
Gidip demir kassak mı?
Çağır gelsin kanka. Çağır gelsin kanka. Hayvan gibi hurdamız var, görmüyor musun?
Yani şöyle söyleyeyim. Sorun şu, kaç tane gerekiyor?
Bakalım. Sadece başlangıç olarak 8 tane lazım.
Ne yapabiliriz düşünelim. Bu arada kanka senin dediğini yapmak durumunda kaldım. Çünkü sığmıyor her şey o zaman. Hani platform bir de şey o gezegene gidemiyorum. O yüzden olmadı her şey. Çünkü o gezegende argon yok.
Nasıl demiyorum? Hı.
Argon dışında her şey o.
Ben dedim sana o argon.
Her şey var diye hatırlıyordum. Argon dışında her şey varmış.
Evet işte argon tek bir yerde var. Zaten iki tane kuruyorsun.
Bu arada kanka
Bu da biraz çokmuş bu. Hı.
buraya geldim de
Hı.
şey yetmiyor kanka. Güç yetmiyor.
Kömür mü yetmiyor?
Karbon iki tane aldıydım yanıma. Nanay.
Ne oldu? Daha iki tane al dedim. Çok al dedim lan.
Ha, ne bileyim. Ben aldım gittim.
İki tane çok az.
Şey diyorum acaba.
Şimdi şuraya bir şey koy.
Üzerime ben mal gibi grafit almışım.
Ha, ben iki demir iki bekçimem varmış da benim. Bir tane daha büyük proton. Oğlum demir istasyonu şey istemiyormuş.
Ne?
Demiryolu istasyonu şey istemiyor.
Ne istemiyormuş? Demir yolu ile ilgili bir şey egzoçip istiyordu kanka.
Hmm, hatırlıyorum da ne istiyordu onu hatırlamıyorum. Demiryolu istasyonu yeterli.
9 4.
Şey yaptın mı büyük parçalayıcıyı?
Büyük parçalayıcı için argon lazım mı kanka? O yüzden geldim ya buraya.
Hmm, tamam.
Tohum alıyorum kanka şu an.
Ekstra büyükten yapmayacaksın değil mi? Büyükten yapacaksın.
Ekstra büyük kanka. Büyük dediğin ne ki?
Ha.
Büyük dediğin bir işe yaramıyor. Ekstra büyük egzoçip istemiyor. Yanlış ya, istiyor. Bir tane mi ne istiyor? Ekstra büyük. Yo, egzoçip iki tane istiyor kanka. Tungsten karbür istiyor. Yaptım. Çelik yapmak için argon lazım.
İki şey alsan yeter ya. İki şey yeter şu anda.
Ne?
Ne sandık mı diyorlar?
İki teneke mi?
Hı hı.
İki tane titanyum var. Mutant zehirli sapan bitkisi var. Aa, ben bu aletten enerji çekiyorum. Ama hiç hoş değil ki. Çok çok hoş bir şey değil yani. Bu arada 32'ye 1 gibi bir çıkışı varmış lan küçük pillerin. Bu gezegenin ağzına sıçmamız lazım ha, haberin olsun. Lan. <laughs> Nasıl oldu oğlum? Bu aşağı düşer ha bu gidişle. İki teneke getirmeye çalışıyorum kanka. Olayım anladın mı? En azından iki teneke getirebilecek kadar malzemem olsun istiyorum da. Karbonum bitti. Total olarak. Karbonu hemen burada <laughs> karbona geçmek de zor. Kanka bir tane dolu tüp yeter mi ya? Acaba?
Yeter yeter. Full dolu varsa yeter.
Bir tane full dolum var ya.
Ya oğlum sen kendi şu anda şeyini yap. Devam kolay. Devamını sonra hallederiz.
Parçalayıcı yapacağım. Zaten iniş yerim de ayarlı burada artık. Pistim var.
Tam sıkıntı yok.
Ben bizim gezegene geri dönüyorum. Dönebilirsem. Nerede sıçtımın gezegeni?
Ondan direkt gel ya.
Hah, gördüm.
Hatta çok büyük objeleri kucağımıza alamıyor sanırım.
Alamıyorsun.
O kötü olmuş.
Lan base'e mi iniyorum? Başka bir yere mi tıkladım? Base'e iniyormuşum, okey. <clears throat> Welcome. Ne oldu lan orada? Orada biraz önce ne oldu kanka?
Tamam. Şunu açtım.
Ha. Ben de bir anda patlama gibi bir şey oldu da bir şey yaptım. Şaşırdım. Ben ne yapacaktım şimdi? Yok, bu değil. Büyük parçalayıcı neredesin? Büyük ekstra platform değil. Büyük rover değil. Demiryolu değil. Büyük parçalayıcı. Tungsten karbür. Okey. Hazırdı tungsten karbür. Hemen burada. Diğeri çelik.
Yapıyor muyum?
Kanka buradaki alete ne oldu?
Hangisini? Atmosfer yanında.
Ha, kimya laboratuvarını soruyordum. Ne oldu?
Ha, kimin?
Çelik. Demir. Bu ikili ikili koyabiliyoruz buna, doğru. Okey. Çeliği de aldım. Tungsten karbürüm orada. Egzoçipleri harcıyorum bak. Sonra da gidip baştan senin o keşfettiğin egzoçipleri alacağım. Patlayıcıyla. Tamam mı? Tamam mı kanka? O.
Büyük parçalayıcı işte ne kadar işimize yarayacak onu sorguladım biraz da.
Kanka şu etrafta gördüğümüz her şeyi parçalayacağız işte.
Boş ver yarar. Ya her biri bir ve iki tane hurda verecek bize.
Bir iki hurda mı verecek?
Evet.
Bak kanka. Birazdan göreceğim.
Kanka mesela tamam şu şey var ya mesela şurada kırık bir tane şey var.
Hı.
Şu araç.
Hı hı.
Şu araç. Bu araç ne istiyor?
Ekstra büyük parçalayıcı istiyor kanka.
Bu ne? Yok, olay şu. Bu aracın malzemesi ne? Üretim için ne istiyor?
Orta rover'ın mı?
Hı.
Orta rover üretim için 3 tane mi 4 tane mi malzeme istiyor. Ah işte böyle. Bu videonun da sonuna geldik. Ne yapıyorsunuz? Aşağı iniyorsunuz, bir beğeniyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Beğendiniz böyle biliyorsunuz şu işaret. Beğenmedim. Bunu da yapabilirsiniz. Fark etmez. Bana ikisi de yarıyor. Onun dışında abone oldunuz, yorum yaptınız, beğendiniz. Bunlar beni mutlu ediyor. Bildirim falan zil mil bir şeyler var. Onları açarsanız açarsınız, açmazsanız açmazsınız. Beni ilgilendirmez. Twitch yayınları ve Discord kanalımız için aşağıda linkler bulunuyor zaten. Twitch yayınlarının zaten ne zaman yapılacağı? Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi. Pazartesileri bazen yapmayabiliyorum. Onları salıya aktarabiliyorum. İşte yoğunluğuma göre değişiyor. Ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz, eğleniyorsunuz. Sonra diğer videolara geçiyorsunuz. Mesela ben bekliyorum şu an. Diğer videoya geçiyorsunuz. Bak YouTube şu yanlarda şimdi videolar çıkarttı. Beni göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Engelliyor bir tane. Tam şurada bir video var. Onu iplemesen sen şey yap, kanala git. Orada oynatma listelerine falan bak. Başka videolara bak. Hani eğlen. Ha? Bekliyorum ben. Hadi hadi. Diğer şeylere geç. Bir beğen. Bekliyorum ben. Lan beğensene.